Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ben yine imalat işlerimiz için tabii ki de MD Karavan'dayım. Bugün lambirlerimiz döşeniyor. Şöyle hemen bakalım, ustalarımız burada. Şerif de kahvesini içiyor orada, çalışıyormuş gibi gözükecek bak şimdi. Evet, hemen el attı. Şöyle rengimizi görelim. Meşe tercih ettiğimi söylemiştim bir önceki videoda.
Şerif şu anda muamelede.
Birinci sınıf kalite lambirilerimizle güzel bir işte böyle bir renk oldu. Tabii bilmiyorum ya. Benim mevcut gibi olsun dedim.
Elini aç.
Biraz daha farklı duruyor şu an ama mat tercih ettim. Parlak sevmiyorum.
Şunların nefesini orada kablo var.
Ha, değil silikonda.
Ellerini buraya sürme kesinlikle.
Bakın mesafeye bakın.
Başa çıkıyor.
Çok yüksek ya.
O orayı göremiyor ya.
Bir saniye. Buradan fazla oldu.
Hemen orada takıyorsun, hemen çekici vuruyorsun. Bir saniye abla.
Evet.
Pardon.
Şöyle. Buraya da vuralım. Tamam.
Şimdi imalata ufak bir mola verelim ve yine çok sorulan bir soruya da hemen yanıt vereyim. Mevcut karavanım ne olacak? Aslında bilgi vermiştim ama hızlıca detaylarını paylaşmak istiyorum. Artık satışa açtım. Bir iki gün önce Instagram'dan duyurdum. Burada da hemen duyurmuş olayım. Aracımın fiyatı için 1.050.000 TL düşünüyorum. 2011 model, 299 bin kilometrede. Hiçbir kazası 3 senedir bende, hiçbir kazası, hiçbir değişeni, hiçbir şeyi yok. Alırken sadece tramer kaydı çıkıyordu. 2014 ve 2015'te toplamda 3000 olmak üzere kazaya karışmış. Bir tek hani boya olarak kronik işte dökülme yapıyor bu araçlar. Ducato'larda var bu sıkıntı. O yerel boyamalar var. Onun dışında da hiçbir derdi, yürüyenin de hiçbir sıkıntısı yok. İçini dışını zaten biliyorsunuz aracımın. Başıma ne geldiyse her şeyi de paylaştığım için yani çok fazla detay vermeme gerek yok diye düşünüyorum. Yine de açıklamaya içerisindeki bütün özellikleri tek tek sıraladım. Oradan bakabilirsiniz. Eğer fiyatla ilgili görüşmek isterseniz de aracı görmek isterseniz de bana Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. Instagram'dan mesaj bölümünden lütfen mesaj atın. Neredeyim şu anda? İzmir'deyim. Yani aracı İzmir'de görebilirsiniz. Böyle yani inşallah tez zamanda işte hayırlı sahibine kavuşur diyeyim, ne diyeyim. Öyle satışta arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Şimdi imalat işlerimize devam edelim. İzolasyonda bir kat daha geçtik. Neyle? XPS'le. Bakın böyle bir malzeme.
Şu şekilde her yere çevirdik yine açıkta kalan. Şu an başka neler yapıldı? Burası yüklük olacak. Hayat kurtaracak benim. Tabii 17 metreküp olduğu için daha yüksek tavan. İşte yorgan, battaniye, yastık ne varsa buraya doldurmayı düşünüyorum. Mevcutta biraz daha dar bir alan orası. Pek bir şey almıyor.
Çok mu geldi?
Şimdi yan duvarlarımız takılıyor. Mavi duvarda fena olmadı. Ne dersiniz? Tabii ki de her şey yine krem rengi olacak. Açık renk ferah ferah. Duş kapısını şu anda çiziyoruz. %70 olacak ölçülerimiz. Bu sol tarafı kapı böyle açılacak. Ve biraz daha geniş olacak sağdan. İşte şu kadar bir 5 santim pay bırakıp şuradan itibaren kapı olacak. Buraya kadar mı? Biraz daha, evet daha. Kaç santim oldu şimdi giriş genişliği?
8. 48.
48.
Yeter herhalde.
Şurası bordumu kurtarması lazım. Burası kaç santim oldu şu anda? 48 ise 52 santim kurtarır.
Evet.
Tamam.
12. Bunu biraz daha yüksek mi yapalım aşağıda?
Buraya da tekne gelecek ya, teknenin derinliği ne kadar ona bir bakayım hemen.
O kadar anca vardır o yoktur da.
Herhalde ya ince zaten, çok derin değil.
Evet.
Tekne mi?
Duş teknesi gelecek, evet.
Yere.
Evet.
Getiremeyiz. Majoratörlü tuvaletin alt tarafları, boruları altından geçecek.
Deleceğiz.
Neyi deniyor?
Ha teknenin altından geçti. O zaman yüksek kalacak biraz.
Tekneyi ona göre bir tekne alman lazım.
Nasıl bir tekne bakacağız?
Aynen öyle.
Düz olacak herhalde. Bak şurada var ya.
Düz, evet. Nerede var? Ha evet.
Tekne, teknemizi abi 7 santim şimdi altta bana 7 santimlik yer lazım.
O ne?
Normalde biz ahşap yapıyoruz ya.
Evet.
Onun arka tarafında depo çıkıyor. Altta egzoz var. Majoratörlü tuvaleti arkaya istediniz.
Hı.
Normalde oradan aşağı çıkmamız lazım. Çıkamayız. Egzozda mazot deposu var.
Altına bir ızgara yapıyoruz. Yükseğe yapıyoruz onu.
Yüksek yapmamız lazım.
Yükseltelim onu o zaman biraz daha.
O
Tuvaleti mi yükseltiyoruz?
Tabii.
tuvaleti değil, tabanı yükseltiyoruz.
Yükselttiğimiz
Tuvaletin tabanını,
Tabanın içinden
Tabanı
alttakini.
tuvaletin tabanının yükselmesinin hiçbir sakıncası yok. 17 olduğu için yüksek ama
Kaç santimlik bir yükseklik gerekiyor? Tekneyi ona göre alırız.
5 santim abi.
Yani.
Tamam, 5 santimlik tekne alalım.
15, 17, 20 santim yapıyorum aşağıda o zaman.
5 santimlik slim tekne nasıl bulacaksınız?
Var internette.
Tamam.
20 santim yapıyorum buraya o zaman. Her türlü sığar oraya.
Tabii. 20 santim sığar canım ya, değil mi?
Değil mi?
Sığar değil mi?
ha.
Tekneyle birlikte her türlü sığar.
O ölçülerde tekne bulabileceğiniz mi? Tam ölçülerde.
1 metre
1'e 70 var mı?
1'e 70 var. 100'e
1'e 70
101'e
70. Şu
var mı?
101'e 71 falan geliyor orası.
anda bulduk.
E tamam, %70 bulduk mu oturacak.
Ha, 100'e 70 sığar mı? Tam 0'a 0 mı olur 70'te?
Boşluk da biraz da boşluk kalıyor, olur yani.
Ha tamam, biraz boşluk kalırsa tamam. Onu şimdi alır geliriz hatta.
%70 alacağız, geleceğiz.
Bulduk bir yerde.
Şimdi
100'e 71, 101'e 71 oldu orası. Hesabı sen öyle yaptık onu. Öyle bir düşüncemiz yoktu ama öyle oldu.
Gider. Peki teknenin gideri ne tarafta olacak? Bak.
Normalde koltuk tarafı, yani şoför değil öbür tarafta.
Öteki taraf olacak.
Ha. Ama öbür taraf yapalım diyor. Ama yok, o taraf yapmamız lazım.
Arkadaşlar %70 zaten tekne dikdörtgen olduğu için her iki tarafa doğru da
Tuvalet var.
Abi döner dönmez değil.
çevirebileceğiz.
Ben giderden sonra onu oraya montajladığınız zaman
Klozetin altına gelirse ne yapacaksın?
Ha?
gider tıkandığı zaman banyoyu sökmeniz gerekir.
Onun düşündüğü şeyler farklı.
Ben ilerisini düşünüyorum.
O kendisi için düşünüyor, öyle de düşünmesi iyi, düşünsün öyle.
Yok, düşünsün tabii. Şeyi anlayamadım.
Siz o tekneyi oraya koyduğunuz anda, kapattığınız anda eğer gider tıkanırsa o tekneyi oradan sökmeniz gerekir.
Aha.
Alttan müdahale yapamazsınız.
Diğer türlü nasıl olur?
Tekne koymayınca ne oluyor tıkanınca?
Tekne koymayınca ben deliği büyük deliyorum. Buyurun gelin bakın burada. Yükseltisi.
Tamam.
Bu arabanın şasenin altı
Tamam.
gider oraya gelecek. O geniş. Normal gider bu kadar. Ben onu öyle deliyorum ki
Onu yine geniş
Geniş
deleme
delersin.
tutalım.
olmaz. Orada tamam bir dakika.
Teknenin kendi çıkışı dar olsun.
Ben şu şeyi söylemeye çalışıyorum size.
Senin deldiğin geniş olsun.
Şimdi bu arabada bu klasikte. Bunun altında şase yok.
Hı hı.
Sizin arabanın altında orada depo var.
Evet.
Ben o boruyu teknenin altından getirip mesela buradan çıkacağım bak.
Tamam.
Şimdi burada. Senin giderin burada. Teknede yer değiştiremiyorum ki. Teknenin kendi döküm olan yeri var.
E tamam, alttan teknenin altından bir boşluk olacak ya, oradan S boru gider oraya.
Şimdi anlatamam.
Senin deleceğin yere. Teknenin kendi çıkışından seninkine S giderse.
Şimdi bu tabanda, bu tabanda, bu tabanda, lavabo burada.
Evet.
Okey.
Delik buradan çıkamıyor. Buradan böyle geliyorum bakın.
Tamam.
Tamam. Şimdi sizin mesela geldi delik burada.
Evet.
Bunun altına şase geldi.
Tamam.
Ben bu boruyu böyle gelmem gerekiyor burada.
Tam öyle geldiğinde.
Geldim burayı delsem de fark etmez ki sen bunun altından nasıl sökeceksin o işi?
Tıkanırsa diyor onunla.
Bu şeyi nasıl değiştireceksin? Problemi nasıl değiştireceksin? Sonuçta evde nasıl değiştiriyorsun problem?
Hı hı.
Atıyorsun. Bunu da seninkinde değiştiremezsin. Değiştiremedin mi ne olacak?
Maceratörü, duşu, tekneyi falan söyle.
Her şeyi sökeceksin. Her şeyi sökeceksin. Bu maliyet, bu işçilik. İlla tekne istememizin amacı ne? Yani yok öyle bir şey.
Korkuyorum sızma etme bir şeyden.
Hiçbir şekilde sızmaz.
Yani su kaçırmasından.
Ya bir de o senin içerideki kullanımına bağlı.
Hiçbir şekilde sızmaz.
Yani yıkanacağın zaman saçına şeyine falan dikkat edip
Abi şöyle söyleyeyim bak, ben burada 70 tane araç yaptım.
Onu edemem.
onları her seferinde toplarsan zaten çok kısa vadede tıkanacak bir şey değil o.
Edemem. Onu, o toz topraktan. Şu anda benim karavanda hiç öyle bir şey yaşamadım yani 2,5 senedir hiç tıkanmadı ama anladım şeyini.
Ben tıkanır ya da tıkanmaz diye ben en kötüsünü düşünüyorum.
Tabii tabii düşün zaten aynen.
İhtimalleri konuşuyor.
İhtimaller bunlar. İhtimaller bunlar. Ben buraya bugüne kadar burada 70 tane araç yaptım. Bir tane kaçak yok.
Evet.
Sen ne diyorsun Murat abi tekne işine?
Geri dönüş yok. Neden? Çünkü müdahale yerim var.
Tekne olmasa da olur. İzgara yapıyoruz altına.
Siz bilirsiniz.
Ahşap koyuyoruz. Sıkıntı yok.
Yani illa takacak takın derseniz ben öyle de takarım.
Oh.
Benim işim hiç problem değil. Ama geldiğinizde tıkandığında
Sıkıntı olur, anladım.
sıkıntı olur. Ben sökerim tekneyi, sökerim şeyi.
Sökmek gerekir.
Ne olursa olur. Belki banyo yeniden yapılacak olur. Bir şey diyemem.
Karavanı baştan yaparız gerekirse falan.
Bilemiyorum.
Anladım.
Ne dedik şimdi?
O sorumluluk sizde.
Çek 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 çek.
Oo, onlar ne, onlar ne Veli
Mevzuyu nereye?
Yılbaşı garnitür.
Usta? Oh, afiyetler vallahi. Pek güzel. Biz burada çalışalım. Siz orada. Hayat onlara güzel ha.
Koymuyor muyuz, koymuyor muyuz? Koymuyor. Her halükarda ben bunu böyle yüksek keseyim. Sana da zaten bu yeter. 1.75 geliyor. Banyo giriş çıkış.
Evet. Yüksek olmasının bir şeyi var mı? Ayağımı atarak gireceğim.
Yok.
Ha Şerif? Yüksek olmasının tekneyi aldık almadıktan bağımsız her ihtimale karşı keselim şimdiden.
Tekne koymayacaksan yükseltmeye gerek yok çok fazla. Gerçi su açısından ne kadar yüksekte kalırsa o kadar iyi değil mi?
O kadar iyi.
Fark etmez ha. Ben 20 santim yapıyorum bunu.
Yap Murat abi ya.
Yüksek olsun biraz, öyle mi girişi?
Ha.
Ne zararı olur bilemiyorum ki.
Ayağa kaldıracağım sadece.
Ya 5-6 santim fark ediyor.
Takılma etme derdi olabilir.
Oradan bir şey sürükleme etme,
İçeriden bir şey
İçeriden bir şey sürüklüyor.
portatif tuvalette şey yapıyordum, sürükleyerek alıyordum da.
sürüklenmez.
Evet, tamam.
Şimdi öyle bir derdin yok. Öyle içeriden bir şey sürükleyerek çıkartacağım bir şey yok.
Sürüklemem de gerekmeyecek. Tamam. Hadi bismillah. Evet, böyle bir yükseklik oldu. İçine bakalım. Vallahi yayla gibi ya. Ha?
Öyle.
Şöyle biraz kaldırıp gireceğiz. 20 santim mi yerden yüksekliği şu anda?
Evet. Aynen. Ya zaten içi de bir 5-6 santim çıkacak.
Tamam. Kocaman.
Biraz daha fazla çıkarırız onu.
Ha, biraz daha yükselecek.
Çıkarırız onu.
Şimdi duş ölçüsünü çok daha geniş tutanlar oluyor. Ne bileyim, genelde 1.10, 1.20 yapıyorlar boydan. Genişliğini de işte 80 santim falan yapıyorlar. Ama benim 1'e 70 yapma sebebim, 1.70 olmasını isteme sebebim şu: ikili koltuk dönebilsin. Daha geniş yapınca bunu döndüremiyorum.
İkinci sebebi de normalde arkaya U yapınca bu alanı tezgah kullanıyor insanlar. Ama ben burada ayrıca bir oturma grubum olacağı için alana ihtiyacım var. Yani ne kadar çok oturma alanım olursa o kadar iyi. Çünkü tuvalette geçirdiğim zaman çok çok az. Bir de mevcut karavanımda da zaten 1'e 70 ölçülerim ve oldukça rahat bir şekilde içeri sığıyorum. Hiç derdim olmuyor. Şu farkı var. Yani mevcutu için konuşacak olursam. Şöyle koyayım şunu. Portatif tuvalet var mevcut karavanımda. Yenisinde maceratörlü tuvalet olacak. Maceratörlünün kapladığı yer de çok daha küçük. Yani daha minnak bir tuvalet. O yüzden daha ferah bir alan bırakacak diye tahmin ediyorum. Çok da emin değilim. Ama portatifi yani içeriden çıkar dışarıya falan, o alan böyle dar olunca daha zorlu oluyordu. Bunda içeriden herhangi bir şey çıkarmam gerekmeyecek. O yüzden yani içeri gir, işini bitir, çık şeklinde olacak diye düşünüyorum. Bir diğer konu, şimdi kapı burada solda olacak dedim. Buradan açılacak, yani şu şekilde açılacak. Lavaboyu yine karşıya şöyle köşeye düşünüyorum ki buradan direkt girip elimi yıkıyorum. Yani içeri girmeme gerek kalmıyor. Yani aslında hani tuvalet ihtiyacı için değil, el yüz yıkama daha fazla oluyor. Ve her seferinde içeri gir kapıyı kapa gibi bir durum olmasın. Dışarıdan daha geniş hissediyorsun yani dışarıdan yıkadığında. O yüzden direkt sola karşıya yapmayı düşünüyorum lavaboyu da. <sighs> Evet. Başka başka duş teknesine karar vereceğiz. Hiçbir su sızdırma olmayacak diyor arkadaşlar. Bilmiyorum. Kararsızım henüz. Neyse, yerden yüksek yaptık, her türlü ekleyebiliriz. Hop. Şimdi arkadaşlar bir önceki videoda epey yorum yapmışsınız. Sağ olun, var olun. Çok güzel yorum yapan arkadaşlarımız da var. Her zamanki gibi giydiren arkadaşlarımız da var. Ama önemli değil. Ben şimdi bunların hepsine açıklama yapması için Deniz'i çağırdım.
Merhaba.
Evet Deniz, bize şimdi neden, şöyle sana tutacağım. Camlarla ilgili şimdi 3 farklı şeyde yorum gelmiş. Bir, camlar, çerçeveler, sen de gördün zaten yorumlardan. Bir ona işte bir takım yorumlar yapan arkadaşlar olmuş. İzolasyonla ilgili yorum yapan arkadaşlar olmuş. Bir de kablolarla ilgili yorum yapan arkadaşlar olmuş. Senden bir görüş alalım. Ne diyorsun?
Şimdi yorumları ben de okudum. Bazı arkadaşlara hatta cevap verdim. Biraz da gerilir gibi oldu ortam ama şimdi şöyle bir şey var. Bilmedikleri bir konu var. Şimdi bak şöyle göstereyim ben sana. Bu pervaz hakkında konuşulmuş.
Hı hı.
Bu pervazı ben buraya koymazsam bu ahşabı burada buraya birincisi sabitleyemem. Bu birinci nokta.
Hı hı.
Onun haricinde artık buraya tekrardan bir pervaz daha gelecek. Bunun üstüne bir pervaz daha gelecek. Buraya ufak tefek kaktüstür, şudur budur koyabileceksin. Ve bu arabanın içerisini daraltan bir nokta değil.
Hı hı.
Bu yapılan karkasın kalınlığı, örnek veriyorum burada 10 santimlik bir içeriye girme varsa bu zaten buradaki duvara, şuradaki atkıya eş seviyeye geliyor.
Hı hı. Evet, aynen. Burada zaten o derinlik var arkadaşlar. Yani ekstra bir çıkma yok burada.
Evet.
Zaten o şurada boşluk var.
Zaten olması gereken, ahşabın olması gereken yer burası.
Evet. Aha.
Yani ben bunu alıp da buraya içeriye bunu zaten sokarsam bu araba böyle eğimini alır.
Aha. Aha.
Onun için bu mantıklı olan bu. Başka türlüsü de olmaz.
Hı hı. Hı hı.
Birincisi bu. İkincisi demişler ki içerideki ufak ufak atkılar var ya, bak mesela şu.
Evet.
Şu atkı.
Evet.
Bunu evet dengede tutar ama biz onun yerine bunu camın çerçevesi ve içeriye attığımız bu cam pervazı bunu zaten sağlayacaktır.
Hı hı.
Ve ben bunu kesmeden bunu buraya takamam. İmkanı öyle bir şey yok.
Evet. Camı zaten yani boyu kurtarmıyor. Bir de ben özellikle büyük cam istiyorum ki 360 derece dediğim gibi zaten hani eski karavanımdan da biliyorsunuz komple cam olsun istediğim için.
Kesinlikle.
Daha küçük cam takıp onları koruyabilirsiniz. Ama büyük cam takıp yine bu çerçeve çözümüyle de esnemenin önüne geçilmiş oluyor zaten.
Kabloya gelelim.
Hı hı.
Gel Yasemin. Mesela burada hatlar iniyor. Yerin altından bu tarafa kadar gidiyor.
Evet.
Burada şu anda sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane hattımız var giden.
Hı hı.
Bir kısmı buraya iniyor, bir kısmı da akü kutusuna, yani buraya gelen hattımız.
Hı hı. Aha.
Şimdi demişler ki spiral boru.
Hı hı.
Tamam eyvallah spiral boru. Ben buradan 7 tane spirali geçirmeye kalksam burada geçirecek birincisi yer yok. Burayı delmeye kalksam niye deldi diye konuşulacak.
Hı hı.
Ve şu var, hadi buradan ben 2 tane spirali geçirdim. 2 tane spiralin içerisinden bunu geçirdim. Buradan fırsatını buldum. Peki bu 3 kablo bir spiralin içinden geçtiği takdirde ileride arızadan bahsediyor arkadaşlar. Bu arıza yaptığında bunu kılavuzla nasıl çekip çıkartıp alacaklar?
Hı hı.
Öyle bir şey ihtimalsiz.
Hı hı.
Ve artı benim kullandığım zaten kablolarım, her şeylerim, tesisatım, her şeyim çok düzgün olduğu için zaten bir problem yok. Olursa da zaten çözümünü sağlayacak olan da biz yerinde dahi servis yaparız.
Hı hı.
Bu konuda garantisini de veriyoruz. Onun için insanların içi rahat olsun. Yani spiral dediğimiz olay, biz bir inşaatta beton üstünde iş yapmıyoruz.
Hı hı.
Betonun üstüne beton altı kablo döşemiyoruz. Sonuçta ahşabın altında hepsi de buradaki ahşaplarda da boşluk olan alanlar, serbest olan alanlar.
Hı hı.
Yani bu kablolar burada gerilmeyecek.
Hı hı.
Vida atacağımız yeri de biliyoruz. Yani biz işimizi gayet iyi biliyoruz. Bir sıkıntı yok.
<laughs> Teşekkür ederiz. Arkadaşlar bu yorumlarınız değerli. Teşekkür ederiz. Ama yani herkes çok farklı yorumlar yapıyor. Herkes de farklı teknikler de uyguluyor.
Ha, izolasyonu da söyleyebilirsin.
Aa, evet, izolasyonu da bir evet söyleyelim, iyi hatırlattın.
Yani şimdi görmedikleri için her şey bitmiş gibi anlaşılıyor ama bu karavan daha bitmedi.
Hı hı. Evet.
Bunlar ne olur ne olmaz diye biz dökülme olmasın diye sıvı tutkalla yapıştırıyoruz.
Hı hı.
En son duvarlar döşeneceği zaman bunları yapıştırıyoruz.
Hı hı.
Yani hepsinde hem 19 milim elastomerik kauçuk artı arkasında da XPS. Yani bu ortalama kaç? 2 santimlik, 3 santimlik XPS var bunda. Ya ondan dolayı şöyle bir şey var.
Bu senin videoların görünüyor ya, dikkat çekiliyor. Yani diğer karavancılar şunu dahi koymaz. Öncelikle onu söyleyeyim.
Evet. Evet, evet. Ya tabii videoda yani çekimi hızlı hızlı alıyoruz. Hızlı da ilerliyor her şey. O video bittiğinde evet bunlar yoktu. Yani bu gördüğünüz XVS midir, SVX midir <laughs> ben hep karıştırıyorum. Yoktu. Onlar daha sonradan eklendi ve hızlı bir şekilde de ilerliyoruz. Yani umarız sorularınıza cevap alabilmişsinizdir. Hala karşı görüşte olacaklar olabilir ama değer veriyoruz, açıklıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde doğru yöntemle olduğuna inandığımız için de böyle devam ediyoruz. Ben zaten MD Karavan'a güvenmemiş olsaydım aracımı teslim etmezdim. Siz yine de yorum yapmaya devam edin. Ben yine de hepsini dikkate alıyorum. Ve yine açıklamamızı da yaparız gerekli gördüğümüz noktalarda. Çok teşekkür ediyoruz Deniz ya.
Rica ederim.
Ağzına sağlık.
Rica ederim.
1.86.
Yatak şeyi boyu.
Yatak derken.
Arada boşluk ne kadar kalıyor? Masa girebilecek ha?
50 santim ya, 50 santim. 50 santim bıraktıktan sonra 1.86 geliyor.
Öyle mi?
Aynen.
50 santim masa aralığı için değil mi? Ayak aralığı.
Aynen.
Buraya bir koltuğumuz geldi. Duştan sonra. Şimdi buraya yine masa ve böyle koltuk gelecek.
1.86 2.36 geliyor yani buradan orası o zaman toplamda.
Evet, öyle düşünüyorum.
Bak 2.36 ise okey.
O kadar büyümesiniz herhalde ya.
Burası mutfak.
Burada.
Nişimiz var burada.
Hayır hayır.
İşte baharatlık bir şey için.
Şeyin bittiği yer ne kadar geliyor?
Evet.
Gibi.
Nasıl bir kapı?
Tahtasını koyunca içlerini çıkarıp bunları alınca
Ha.
Banyodaki gibi bak.
geniş olacak.
Ha, geniş olacak orası değil mi?
Banyodakini gördün mü?
Tamam.
Kapak gelecek öyle üstüne işte. Üstüne de oradan araya bir tane şey atacağız diye düşündük.
Şey.
Alüminyum parça düşündük ya böyle düz.
Parça şey çıkıntı yaptım ama parça koymasak da olur onlara.
Kapağı mı çıkıntı yaptın?
Bunları ben buradan alacağım şimdi.
Tamam. Kapakta mı çıkıntı olacak böyle düşündük.
Tabii.
Tamam o zaman süper.
Ha, tamam, düşmemesi için aynen çıkıntı lazım.
Aynen. Yükseklik yaptım.
Tamam.
Üstünü de böyle yaptım ki led de gözükmesin oradan. Bunu da alacağım buradan.
Okey, çok iyi düşünmüşsün. Çok iyi düşünmüşsün abi.
Buraya sığacak mı diyorum baharat bir şey.
Ona göre alacağız.
Boyu.
Sığar herhalde ya. Küçük küçük baharatlar var arabalarda var.
Yani ona göre alınacak.
He.
<laughs> Küçük al, büyük alma diyorsun.
Küçük bu kadar bu kadar. Yukarıda zaten buraya da baharatlık yaparsın.
Yeni arabaya yeni alışveriş yapacaksın büyük ihtimal.
Ne bileyim çok... Ha, bu çıkacak buradan diyorsun.
Şu çıkacak, daha genişleyecek burası.
Daha genişleyecek.
Tabii genişleyecek.
Tamam, okey.
Ya yüksekte istiyorsun yani. Masaya kadar indiremeyiz baharatları.
Evet evet. Tamam, anlaştık. Ellerinize sağlık.
Tamam. İnşallah olacak.
Olacak değil mi ya? Bayağı bitti sayılır ya.
Bitince olacak galiba Murat Ustam ya.
Bitince olacak ya. Bitti ya.
Bitince olacak gibi.
Önümüzdeki hafta sonuna kadar tamamdır ya.
Bitti sayılır, bir şey değil. Vallahi mı? <laughs> Şimdi ben de bu şu an baktığımız başka bir karavan.
Bitiririz onu ya.
Uygulamaya bakıyoruz da. Böyle kumaş istemiyorum ben. Ahşap olacak burası. Çerçeve olacak her camda. Buraya da korniş takacağımız için, çünkü ayrıca perde yaptıracağım muhtemelen, hoşuma gidiyor. O yüzden çerçeveyi böyle dışarıdan yapacağız muhtemelen. Yani bizimkine geri dönecek olursak evet, dışarıdan böyle çerçeve geçecek. Ki korniş burada saklı olsun.
Çok fazla detay var. Baktıkça bir sürü şey çıkıyor. Kolay işler değil yani. Tabii uzun süredir karavanda yaşadığım için az çok tahmin edebiliyorum. O avantaj.
Murat abi. Buradakini çıkartmamışsınız galiba. Evet.
Çıkardım hepsi.
Yok, buradaki çıkık değil.
Hep hangisi duruyor?
Üstteki altın üstü.
Ha, olabilir. Alalım onu. Şu şeyin ucundan çıkar onu 2 dakika. Parmağının
Şu an çok görünmüyor da
Buçuk yap burayı.
Oğlum
ama gözükecek yerler var.
74 masanın şuradaki boyu 74 olsun diyorsun.
Evet bak şuradaki büyük parça ana kullanacağın şey 74 şey şöyle 74'e 69,5 olsun, tamam mı?
Burası 69. Aha.
Kareye yakın bir şey olacak.
Evet.
Burada da 50'ye, tamam mı? 50'ye aynı şekilde 69,5 yaptığın zaman o parça da buraya gelecek.
50 burası tam 50 olacak mı?
Ama şimdi yatak yaptığın zaman komple yatak yapacağım bunu.
69,5. Evet, burası da 70 aynen.
Komple yapıp bir parça daha olacak her türlü yani.
Komple olacak. Doğru doğru.
Eğer oraya öyle çıkmalı falan bir ayak alırsan onu çıkarıp oraya koyarsın, o olur.
Evet, bunları kendi içinde değerlendirmemiz gerekiyor. Bu arada 74 69,5 lagun taşımayabilir ha. Lagun masa ayağı o kadar büyük bir şey taşır mı? Yani şöyle bir
Ya o kadar masa olmaz zaten. O kadar büyük masayı 60 santim yapacağız biz ya.
Tamam, peki burayı nasıl kapatacaksın?
Burayı daha büyük yapalım.
Yatak.
Şeyler ayrı olmayacak mı? Yatak olduğu zamanki parçalar ayrı olmayacak mı?
Parça ayrı ol. Abi bir dakika.
E tamam.
Yani masanın bir ayağı olacak, bir de buranın çıtaları olacak.
Ayrı olacak.
Yani buraya ayrı.
Bence masayı o kadar geniş yapmayalım. Onlar iki tane parça olsun.
Olayı çözdüm ben arkadaşlar.
Nasıl
Abi,
Hem daha şey oraya oturdu mu da sağlam olur.
çözdün? İki masayı da küçük.
ustam şöyle yapalım mı? Bak buradaki yapacağımız masayı şuranın ölçülerinde yapalım.
O dar, diğeri uzun olsun diyorsun.
Evet, olur, fark etmez ya.
Bak şunu demek istiyorum.
Tahta bizim elimizde.
Şuraya bir masa yapacağız ya. Bu masa,
Oraya her türlü bir parça olacak.
pardon, buraya bir parça olacak ya.
O bir parça iki yerde kullanamazsınız.
Tamam bak baştan buraya bir parça koyacağız ya.
Evet.
O parça buranın masası olsun. Şu alanın kapatılması da lakeyle gelsin. Şöyle bir sistem yapalım. Çekilen şeyler var ya.
Öyle kahraman değiliz daha ya.
Peki
Hadi be.
<laughs>
buradaki
Yo yapılır ben.
Şey yemez. O yapıyoruz ama o öyle olmaz o.
mesafe dar diye ne kadar çekeceksin?
Ya bir de buradaki masa çok küçük burası için.
Neden?
Burası ben 4 kişilik yemek alanı olsun istiyorum.
Berkay, bir de buradaki
Burada minicik bir masa olur.
Ben buraya
mesafe tek atlıyor.
Beyinler yandı.
İp var ya.
Şöyle bir alan düşün.
Tek tek tahtayı iç içe giriyor gibi düşün.
Bunun içine düşecek bunlar.
Orada ip olacak. Çektiğin zaman geliyor.
En baştakini çekince geliyor.
yemek yerken falan oradan mı duracak tahtalar?
Hayır, burada yerinde içinde duracak.
İçinde duracak. Kapatacağız.
Mutfağın oradan da gelir yani bir şey
Önünde kalsın diyorsun.
Hayır,
Abi
olmaz.
ayakta taşısın diye
Okey, tamam.
sabit parça şurada
diyorum.
Ha o ayağın
duracak.
Altta
ne kadar sağlam
Lagun.
kalacak, o üstte olacak.
olduğuna bağlı.
Okey, tamam.
Aynen öyle.
Tamam, yani biraz daha uzatabiliriz de diyorsun.
Sen şeyini buradan takacaksın.
Tamam, öyle bir masa olacak.
Anladın mı?
Tamam, o mantıklı.
İndiği zaman zaten bu kadarcık bir parça kalıyor.
Onun bir sabit parçası var, bir üstüne geçen takılan parçası var.
Yani 45 santim belki kalıyor.
O mantıklı.
Şöyle L şeklinde.
Ya işte o.
Şimdi parke rengi.
Davut abi be.
İçin karar vermemiz gerekiyor. Bak şu bence çok açık. Ben böyle bir de gri vardı, hele onu hiç getirmedim bile.
Şimdi bak diyorum ya duvarları krem seçmişsin ya.
Aha.
Diğer şeyleri biraz koyulaştır derim. Yani dolayısıyla ben şu parkeyi yap.
Bunu
Tavan. Evet. Yani böyle süt kahvesi olmasın artık. Tezgahda zaten biraz açık renk yapacağım diyorsun.
tezgah açık renk olacak.
Tamam.
Mevcuta yakın olacak.
Ben
Çok toz sıkıntı olmayacak mı bunda?
sildiğin zaman da çok güzel olacak ama.
Baksana ikisinin arasındaki farkı, şunun tozları nasıl belirgin.
Tamam.
Bu da şey ha, ev kadınlarının toz göstermesi. Karavan yani bu. O kadar çok detay var ki. Koyu rengi mi diyorsun? Başka alternatif bulabilir miyiz gitsek baksak?
Ben koyu seçim. Daha koyusu.
Hayır. Siyah mı yapsak acaba? Evet arkadaşlar, videomuzu sonlandıralım ama ondan önce şununla ilgili bilgi vereyim. Çok fazla tabii maliyeti merak ediyorsunuz. Süreç ilerledikçe onu da paylaşacağım. Hiç merak etmeyin. Kalem kalem zamanı gelince, yeri gelince bu video çok uzamasın. Burada keselim. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bedava eğitmeden altına vermesin.
Her birinizi sevgiyle kucaklıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.